Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar ya da günaydın. Bu videoyu ne zaman izlediğinize bağlı. İsmim Adem, e, Alanya'da ikamet ediyorum. Ve bugün e, satın almış olduğum Fiat beş yüz E'yi e, size anlatmak istiyorum. Ben bu aracı birkaç aydır kullanıyorum ve e, gerçek bir kullanıcı olarak bir e, yani nasıl tecrübeler yaşadım, e, sevdiğim ve sevmediğim şeyleri size göstermek hem de söylemek istiyorum. Böylece yani satın alacak olursanız yani daha uzun vadeli kullanmış ve daha deneyimli bir video ile size karşınıza çıkmak istiyorum. İlk önce başlayacak olursak araba doğruysam yüz on sekiz beygir olması lazım ve iki yüz elli ya da üç yüz Newton metre tork olması lazım. Neredeyse bir buçuk ton galiba bir şeydi. Küçücük bir araba içinde bayağı fazla ama yani gerçekten bunu net bir şekilde söyleyebilirim ki çok hızlı, böyle sıkışık durumlarda hızlıca çıkabilirsiniz o senaryodan ve hiç sizi böyle mahcup etmez. İlk önce Fiat beş yüz E'nin üç tane kasası olduğunu, Fiat beş yüz E'nin Cabrio en pahalı olan da bu bu arada. Sonra üç artı bir benimki yani hatchback modeli mevcut. Bunu üçünün arasında bana göre üç artı bir en mantıklısıydı. Çünkü üç daha yani Cabrio modelinde bu arada menzili daha kısa oluyor ve çok ses alıyor içeriye. Ve biz Cabrio aracı kullanmıştık. Test aracı oydu zaten. Abi yani şu ayna böyle sürekli böyle sallanıyordu, titriyordu. Ben de yani oradaki satış temsilcisine sordum. Ya bu normal bir şey mi yani, bu hepsinde mi böyle falan diye. O da şaşırmıştı, fark etmemişti bile. Ondan sonra işte hatchback modeli de vardı. O da güzeldi de şimdi ben tek kapılı araçları aslında pek de sevmiyorum. Ama Fiat beş yüz E'nin yani üç artı bir modelinin şöyle bir özelliği de var. Suicide door yani tersten açılma gibi bir özelliği var. O da yani bazı insanları indirip bindirmek için ya da eşyalarınızı koymak için, yüklemek için ya da daha doğrusu siz de benim gibi aracı kendiniz temizliyorsanız bazen çok avantajlı bir şey. Böyle arkaya da açıp böyle kolayca oraya ulaşabilmek çok önemli bir şey bence. O yüzden şahsen yani benim e, sürüş tarzım ve yaşam tarzıma göre üç artı bir modeli bana en çok uyandı ve en çok tavsiye edeceğim araç odur. Neyse, devam edecek olursak ilk önce sevdiğim şeylerden bahsedeyim. Öncelikle ben tasarımı çok sevmiştim. Gerçekten çok Fiat beş yüz E her pardon Fiat beş yüz her zaman çok güzel görünen bir arabaydı ve çok dikkat çekici bir arabaydı. Ve Fiat beş yüz E gerçek normal bir Fiat aracdan çok daha farklı. Ve zaten araç İtalya'dan geliyor. Bu da ikinci en çok sevdiğim şey. Yani anlatınca bile vay bu araç direkt İtalya'dan geliyor. Hatta ne, neresiydi? Torino muydu? Bu kapı kolunun olduğu yerde zaten onun içinde yazıyor. Ben de onu zaten size gösteririm arkadaşlar. Ondan sonraki sevdiğim şeylerden biri ise aracın çok küçük olması. Bu hem bir dezavantaj hem de bir avantajdır. Çünkü şehir içinde kullanıyorum. Yani Alanya zaten küçük bir yer ve çok trafik var. O yüzden hani küçük yerlerde park etmek çok önemli bir şey. Ve bu araç da süper zaten. Hem ön park sensörü var, arka e, görüş kamerası var ve park sensörü var bu arada. Onların olması kolayca girip çıkmanı sağlıyor. Ve bu arada galiba doğru biliyorsam dünyada ikinci ya da İlk üç arasında en küçük dar dönüş mesafesi olan araçlardan biri. O da çok büyük bir avantaj. O yüzden mesela küçük yerlerde yani U dönüş yapmak çok kolay. Ondan sonra klasına göre ya da sınıfına göre de diyeyim, çok inanılmaz özellikleri var. Mesela işte kablosuz şarj özelliği var, S O S var, ondan sonra cruise kontrol var, hız sabitleyicisi var. Ondan sonra tabii ki park sensörleri falan var. Başka ne var? İşte Android Auto falan var işte. Apple CarPlay falan. Bunlar hepsi kablosuz bu arada bağlanıyor. Ondan sonra işte o direksiyondaki, pardon, vites kolunun olmadığını da söylemek istiyorum. Vites kolu yok da onun düğmeleri falan var. O çok hoş. Yani zamanla o böyle biraz böyle kirleniyor gibi de yani onu sürekli temizlersen onda bir problem olacağını sanmıyorum. Aracın içerisinde başka ne diyebilirim? Bu arada mesela şunu da sorabilirsiniz belki. Yani iyi ısıtıp iyi soğutabiliyor mu? Yani tabii ki bir su pompası yok diyebiliyorum. Bu araçta zaten küçücük bir fiyatına göre muhtemelen yoktur. E, zaten o yüzden menzili bu kadar kısa ve kışın bu kadar düştü. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani aracı bindiğiniz zaman mesela çok soğuk bir yerdesiniz. Çok çabuk ısınıyor arkadaşlar. O süper bir özellik. Ve yazın Alanya çok sıcak mesela. Ve çok çabuk da soğuyabilen bir araç. E, zaten çünkü çok fazla yer yok. Yani o yüzden çok iyi bir özellik. Ondan sonra tek pedal modu var. E, nedense bu her araçta sunulmuyormuş ama yani e, tek tabii tek pedal zaten tüm elektrikli araçlarda var ama yani yüzde yüz durabilen sayılı modeller varmış ya da sayılı modlar varmış. O işte bunda zaten direkt duruyor yani. Bu da çok güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, şimdi sevmediğim kısma gelecek olursak birkaç tane var maalesef. Ve en sevmediğim özelliklerden biri tabii ki menzili arkadaşlar. Yani gerçekten araba menzili beş yüz ya da dört yüz, ya bırak dört yüz, üç, üç yüz elli falan kilometre olsaydı ben hiç satmayı göze almazdım yani. Şu an satmayacağım da ileriye dönük düşünecek olursak kesinlikle satacağım. Çünkü menzili çok kısa, yani şehirler arası ulaşım çok zor. Yani Denizli'den zaten biz zar zor geldik gibi bir şey. O da tabii bizim toyluğumuzdan yani bilmiyorduk. Ama işte zamanla öğreniyorsun işte yani menzilin ne kadar çok önemli olduğunu. Ondan sonra sevmediğim özelliklerden biri ise yani üç artı birde dediğim gibi suicide door olduğu için e, nedense o suicide door kısmı olan yerde inanılmaz böyle bir böyle tıkırtı sesleri falan geliyor. O hepsinde mi var bilmiyorum. Yani hangisini desem, bu Dacia'nın böyle pick-up araçları vardı çok eskiden yani, ya da ne bileyim Kangoo gibi olsun ya, bu sürgülü kapalı olan bu pick-up'lar olsun, bu ticari araçlar olsun, onların çıkardığı sesin hepsini çıkarıyor. Yani çok gıcık bir ses yani, ne bileyim yani bu kadar malzeme kalitesi çok yüksek gibi geldi bana. Yani bunda böyle bir şey olması çok garip. Ondan sonra malzeme kalitesi demişken şöyle bir şey de var. Mesela bu eklem yerleri olsun, bu birleştirme yerleri falan olsun. Hepsi acayip bir şekilde birleştirmişler. Sanki böyle birbirlerine laps diye böyle rastgele koymuşlar, böyle Hiç yani düzen müzen falan olmadan direkt kaynak atmışlar. Üstünde vernik bilmem ne ıvır zıvır. Yani ne konuluyorsa artık. Yani onu zaten videoda göstereceğim. Ee, o bence ne bileyim ya. Hatta ben dedim ki herhalde araç kaza yapmış, toparlamışlar, öyle bana satıyorlar falan. Ama galiba bu hepsinde var. Diğer test aracında da bakmıştım, orada vardı. Ondan sonra e, sevmediğim özelliklerin arasında ise bir frunk olmaması. E, frunk ne olduğunu bilmiyorsanız kaputun altında elektrikli araçlarda genellikle böyle küçük bir depolama alanı falan oluyor. Çünkü nasılsa kocaman bir motor yok. E, ya genellikle orayı da depo olarak kullanıyorlar. Öyle hiçbir şey yok arkadaşlar. En azından böyle şarj kablomu falan koyabilseydim çok iyi olurdu. Çünkü şarj kablosu zaten bagajın yerini tamamen kaplıyor gibi bir şey diyebilirim. Ya ben işte temizlik malzemeleri falan olsun, şarj kablosu, acil kiti bilmem ne, onları yangın tüpü falan bilmem neye koyunca zaten bagaj doldu. Yani neredeyse benim hiç bagajım gibi bir şey kalmıyor. Ama şunu da net bir şekilde söyleyebilirim ki almayı düşünüyorsanız, ya günlük alışverişinizde ne bileyim mesela üç ila sekiz ya da dokuz poşet torba e, alışveriş yapıyorsanız, ciddi alışverişler çok rahat arabaya sığıyor. Hatta tam doluyor yani. Çünkü böyle hepsi tam böyle yerleşiyor. Hiç böyle sallantı yok, şey yok, dökülme riski yok, hiçbir şey yok yani. Gayet güzel yani o konuda. Ama dediğim gibi bagaj çok küçük. Bir şeyler satın alacak olursanız büyük şeyler, ne bileyim Ikea'ya gitseniz falan imkanı yok. Çok fazla şey taşıyamazsınız. Ondan sonra ne bileyim mobilya olsun, onu zaten taşıyamazsınız. Valiz olsun. Yani belki bir valiz sığar ama o kadar yani. O yüzden uzun seyahatlere çıkmayı düşünüyorsanız pek de bir şey beklemeyin. Ondan sonra sevmediğim şeylerin arasında koltukları var. Ya koltuklara nedense böyle deri olmasına rağmen, daha doğrusu vegan bir deri. Bu aracın içindeki kullanılan bazı materyaller, malzemeler geri dönüştürülmüş plastiklerden olsun, işte vegan deri falan kullanılmış. O böyle ilginçti. Yani o benim bayağı hoşuma gitti ama abi koltuk çok sert ya. Ya harbiden çok sert. Denizli'den buraya gelir, yani Alanya'ya gelirken bayağı bir yoruldum. Hiçbir uzun yolculuğa çıkıp da bu kadar rahatsız hissetmemiştim açıkçası. Ve şöyle bir şey de var bu arada. Yolcu koltuğunda yükseltme ayarı yok. O da çok garip bir şey. Yani ne bileyim, ben mesela aşağıda duruyorum. Kız arkadaşım böyle biraz yukarıda duruyordu. O da zaten kısa boylu ama benimle aynı boya falan çıktı. Ben biz de birbirimize baktık. Oha falan ne oluyor falan dedik. O biraz rahatsız. Yani ne bileyim bir seksen üstü bir arkadaşım falan e, yolcu koltuğunda oturacaksa biraz bir garip gelir yani. Hem sana hem de zaten yolcuya garip gelecek. Ondan sonra sevmediğim özelliklerin arasında arabaya mesela şey var. He, anahtarsız çalıştırma ve anahtarsız açma kapama gibi bir şey var. İyi, güzel, hoş. Dediğim gibi bu sevdiğim özelliklerin arasındaydı ama abi arabayı açabiliyorsun iki taraftan, sıkıntı yok, okey. Ama mesela kilitleyeceğin zaman yolcu tarafından yok. Sadece e, sürücü tarafından kapatabiliyorsunuz. Orada küçük bir düğme var. Orada biraz garip çünkü hissiyatsız basıyorsun, bastı mı, basmadı mı, algıladı mı, almadı mı? Sanki böyle çabuk bozulacak bir şeydi. Bir de bilmiyorum yani tam benim boyuma göre mi ayar denk geldi falan. Mesela gündüz arabayı mesela anahtarsız böyle kilitleyeceğin zaman e, tam böyle ya arabanın kilitli olduğunu nasıl anlıyorsun abi? Zaten araba hiçbir ses falan çıkarmıyor. Anlamıyorsun. Ben mesela nasıl anlıyordum? Böyle ışıklardan anlıyordum. Böyle Ne bileyim dörtler falan yanıyordu. Bir iki kere falan öyle anlıyordum. Ama abi gündüz zaten aydınlık olduğu için göremiyorsun. Böyle hemen basıp böyle köşeden bakıp yani öyle anlıyorum. Böyle kilitli olup olmadığını. E o biraz saçma yani e, ne bileyim biraz daha yukarıda biraz daha aşağıda ya da böyle bir ses falan çıkarabilirdi. E, ha bu arada öyle bir özellik de var. Böyle yazılımla falan yapıyorlar V A G grubunda ya da böyle Mercedes'lerde kilitlediğin zaman böyle tik tik diye bir ses falan çıkarıyor da abi çok görgüsüzce gibi duruyor. Yani zaten küçücük arabada bu kadar ses çıkarması falan ayarlayabiliyorsun onu. E, ayarlardan ben onu kapattım diyor. Çok görgüsüzce falan olduğu için. Neyse ondan sonra şöyle bir şey de var. Diyelim ki bagaj kısmına tekrar geleceğiz arkadaşlar. Diyelim ki koltukları böyle yatırdınız. Böyle ne bileyim iki valiz ya da birden fazla eşya falan taşıyacaksınız diyelim ki. Şöyle bir şey var arkadaşlar. E, koltuk pozisyonuma göre koltuk, arka koltukları yatırmaya çalıştığım zaman katlanmıyor. Çünkü o kadar dar ki abi. Koltuğu <laughs> bayağı bir öne çekmem lazım. O başlık öyle katlaman lazım. Ondan sonra giriyor abi. Tekrar geriye koyduğum zaman da mesela çekeceğim, mesela düzelteceğim. Tekrar koltukları böyle öne ittirip ikisini de bu arada. Ondan sonra toparlayabiliyorsun. Ne bileyim öyle işte sevdiğim sevmediğim şeyler var arkadaşlar. Heh, son olarak da ekleyecek bir şey olursam e, jantlar çok büyük abi. Yani gerçekten çok güzel jant. Çok güzel uyuyor da. Abi yani mesela İngiltere'de olsun, ben İngiltere'de başka videoları falan da izliyorum. Bir sürü paket var. Türkiye'de mesela e, La Prima Veloce mi öyle diye bir paket olarak geliyor. Tek paket. Onun olmaması ne bileyim yani o on yedi inçle mi ne geliyor sadece Türkiye'ye. Onun yerine böyle ne bileyim on altı inç falan olsaydı hem menzil uzardı hem de süspansiyonu daha rahat olurdu falan. Kusura bakmayın videoyu bu şekilde çektim ama yani e, bir gimbal'ın ya da böyle bir şey olmadığı için arada böyle çektiğim görsellerden yani videolardan falan ekleme yaparım. Oradan siz de bakarsınız. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Fiat beş yüz E alacak olursanız dediğim gibi ya da arkadaşınız alacak olursa mutlaka bu videoyu yönlendirin ve benden bu kadar arkadaşlar.